Merhaba arkadaşlar, ben Çağan.
Ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte iyileştirme büyüsü, iyileştirme mücadelesini yapacağız. İki part şeklinde çekeceğiz. İlk bir desanlık neymişti?
Video kapanmasın diye.
Kaçıncı? Sekizinci.
8. galiba.
Bir beşinci, altıncı galibiyete kadar bu videoyu çekeriz. Sonra ikinci partını da çekeceğiz. Telefonum bugün geldi. Dediğimiz gibi önceki videoda kırılmıştı camı. Şimdi bugün geldi. Şimdi fazla başlatmadan savaşa girelim. Ben de ilk defa giriyorum. Şunları yukarı çekelim.
Bugünkü
Bugün girecek misin? Evet, kartı göster.
Şey bayağı aha canım bu
Aa, gittik. Buz büyücüsü. Haksızlık şu an.
büyücü.
Büyücü. Ah.
İyileştirme. Elektro. Oh, son bir saniye kaldı.
Oh, çok güzel. Son anda.
Aa bak büyücü, buz büyücüsü, elektro büyücü geldi.
Yıldırım deviske. Tamam.
Alev topu da sende ya.
Güzel deste değil aslında.
Dağıtamaz o üçlü.
Neyse.
Dev yerine dev.
Tamam. Şimdi nasıl başlasak? Adam mı beklesek? Şöyle başlayalım, başlayalım. 8, 9 iksir gelirse gideriz. Ne yapmış fırın? Ha.
Alev topu. Ne yaptı? Bence bir şey yaptı.
Bir şey attığı için kastı, evet.
Gelemiyor. Balonu geliyor mu?
Çok güzel geliyor.
Gelmiyor.
Abi ya.
Bir adım daha atsa.
Ama neden kasıyor?
Ne attı lan?
Arada kasıyor. Mızraklı.
Ya da ateş.
Yıldırım atalım mı oraya?
At bence.
Atmayalım. Fırın çok şey.
Ama ikide gidiyorlar. Bence atsaydın. İkide gidiyorlar ya. Kuleye atlarlar.
Çok güzel. Evet, tam vaktinde şey yaptım. Şimdi elektro vurur.
Aha ikisi de atladı.
Aa, boş yere zehirini attı.
Zehir boşa.
Çok güzel.
4 iksir boşa.
Şimdi evet, en korktuğum şey oldu. 3'ü atlayacak normalde. İzin vermeyelim de. Ha, hiç hiç.
Alev topu fırınla birlikte. De silahşörü koysun oraya.
Tamam.
Oh! Oh!
Oo, beyler GG.
Gitti.
Beyler 3 çeker ha. Tabii ben büyüyeceğim. Ne? İyileştirme.
İyileştirme.
Çok değişik bir yer attı. Ya ama ya.
Oldu. O şurası da 230'a düştü.
Tamam koy. Ben oraya her türlü alıyorum.
Yıldırımla alırsın. Yani fırınla beraber.
Tamam, şimdi fırınla beraber onu bir indirelim.
Bir şey daha at oraya.
Bunu da kapsıyor. Heh, şöyle.
Şöyle bir şey daha.
Çok iyi.
Bir anda kuleye vurmayacaklar.
XC çok gereksiz var ya şu. Tamam, eyvallah kardeşim.
Hop hop hop, dalma ona. Helal. Adamsın.
Şimdi oraya da alacağım.
Yalnız niye iyileştirme attın?
Alev topu. Oo, bombası patlayacak, bayağı da vurdu.
Şimdi şurayı tek çarpmayla bam.
Oo, elektro.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Burası da bam oldu. Yine yıldırımla alırsın orayı.
Orası da gitti. Ama her türlü bizde. Oraya atlamayın, buraya. Bir şey atma.
İskelet abi.
Ha, son saniye.
Tam yıldırım at. Tam bir saniye kala. Ama ikisi yetiş. Yetiş. İyi oyundu.
İyi oyundu. And go. Boşa bir çarpma kaldı orada.
İyi galiba.
Yani ilk maçı galibiyet yaptık.
İyi.
İkinci maçı Çağan oynasa sonra full ben oynarım. Hiçbir zaman.
Şeytan sandı doluyor değil mi hala?
Taş sana da, ha, onu da açarız. Tamam. Kaç bir ender. Tamam, şimdi Çağan'a veriyorum. Çağan savaşı yapıyor. Zaten daha kötü oynadığı için hemen anlarsın.
He.
Orayı bir kapat.
Şöyle. Ha. İskelet oldu.
Ordu. Mini pekka. Tamam.
Hı.
Yıldırım bence. Bak önceki şey bak tamam.
İyi yıldırım oldu. Domuz binicisi.
Dur. Domuz. Al.
Ya havadan şu anda hiç bir şeyimiz yok yani.
Yani ha, o yüzden silah şöyle. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ha bu şey ok vermişti. İyi. Bu ikisi.
İyi değil. Bence binici at kulenin önüne ateş. Bekle bekle. Heh.
Atıyor.
Bak, domuz binici biraz bozuk.
Domuz. Ya.
Biraz çabuk ol abi, çok yavaş.
Gelmek. Huzur dedi.
Tamam bırak bak geldi. Gitmedi. <clears throat> Neyse.
Abi. Abi eğit barbağı var mı?
Telefon yeni geldiği için.
Önceden hiç kasma.
Aynen.
Evet. Ama bende bayağı büyü var ya.
Hı. Ya büyücü oğlum, neyini düşünüyor?
Biraz gelmez. Şunu atayım.
Atma alana sarı. Önüne orada atma. Savunmak.
Eğit barbağı var. Gelir değil mi?
Öyle. Güzel. İyi gidiyoruz genel olarak. Bir şey daha attı ha.
Full büyü atsak baştan büyü. Değil mi ya?
Gidiyor. Binici at, ok at. Ha bak ok at.
Erdem dur gel.
Canlı.
Bir şey daha atmasın. Tamam Erdem bekliyorum. 10 ikisi olsun.
E, onun lazım değil. Biniciyle buz onu.
İlk barbağı.
Uf, bayağı düştü.
Orduyla savunursun. Ok at oraya şimdi. Dağılır mı?
Yavru ejder kalır.
Oo, güzel. <clears throat> İyi gidiyoruz. Kapatmıyorum değil mi? Tamam.
Açık değil mi?
Evet. <coughs> Çarpı 2 iksir oldu. İyi ya. Ay, yıllarım. At. Menziline girecek zaten.
Ama
Buz var önce. Büyücü. Ne oldu?
İyileştirme değil mi?
Evet, ben prens falan attı.
Zehir olmasın da. Yok. Yani evet.
Ha, biz şimdi minyon atacak, o yüzden çağ. 1, 1, 2, 3. Çok değil. Bir saniye sonra atsaydın.
Hepsi.
Mızraklar da alev top. Ordu. Tamam, güzel.
Dikkat X olduğunda ayaz.
Biraz binici bir kere olsa var ya, yıldırımla alırsın sonra.
Vuracak.
Bir daha. Bir daha.
Tamam.
Boşuna bile attık. Evet. Bir saniye kaldık. Şimdi al. İkinci galibiyetimizi yaptık. İkinci. Şimdi 2500.
3 taç çekersen
3 4 çekersem taş sandığı var.
taç sandığı.
Bu dördüncü galibiyet. Neyse. Şimdi üçüncü savaşa gireceğim. Evet. İyileştirme Goblin.
İyileştirme.
Tamam.
Goblin değil. Goblin çetesi.
Elektro.
Oyunu. Tabii ki de.
İlk barbar. Koçbaşı.
Valkür.
Ne var ki o?
Valkür.
Benim kombom böyle. Sen hatırlıyorsun değil mi? Benim eski desteği.
Evet.
Ne yapayım?
Ama Valkür'le çok kolay. Adam ne seçecek? Kesin iki efsanevi geldi. Çok güzel iki efsanevi.
Madenci atmış bana. Kasırga çok iyi.
Şimdi üç baba kasırgaya yapıştı.
Tamam, direkt direkt bamba.
Ya da iyileşti. Hiç ölmezse çok kafa. Düşünsene bir de kasırga yatıyorsun barbar kulübesi.
Evet, Elektroşun barbarları. O tohumluk atmış lan.
Tomruk mu?
<laughs> Heyecanlandım.
İlk defa mücadelede tomruk geldiğini gördüm ya. Mücadelede hiç tomruk vermiyor. Sormuyor.
Amaç.
Barbar çık. Barbar çık. Kasırga.
Allah.
Kaç? 9 dakika.
Tamam. 15 dakika olunca biter. Adam akıllı yakalarsam ben bu adamı alırım.
Olur tam elektro.
Barbarlar ağzına. Şu an ikincisini attı. Ne yapayım? Bok. <laughs> Tam tomukluk he.
Şey at, tomruk geliyor.
Ama Allah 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 Allah.
Onu topa çektim bildiğin şeyle. El
<laughs>
İlk babası ama adam hiç Valkyrie kullanmadı değil mi?
Şimdi tomruk mu atsam? Bunu atacağım. Ne yapayım?
Adam hiç Valkyrie kullanmadı değil mi şu ana
Oğlum çok şey desteği. Mal gibi ok. Sağdan geçeceğim oğlum ben.
kadar? Valkyrie tabii ilk
Benim iyileştirme falan bir şey. Biliyor musun? Evet, çok iyi. Çarpı 2'ye kadar kimse kimseye vuramadı gibi.
Sen bir kere vuramadı evet.
Ya arada oluyor. Şimdi bir şey geliyor aklıma ama.
Barbar kulübesine dalar mı ki acaba?
Ha, çok güzel. Oo. Oo. Çok güzel. Şimdi.
Koç.
Dan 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 dan.
Alev topu da gitti. Valkyrie atacak da.
Allah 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 Allah.
Ateş o atılır mı şimdi? Oha Allah Allah Allah.
Yalnız o da bize Allah. Biz 3 çeker miyiz ya?
Elektro at. Bence savun orayı. 15 saniye. Almasına izin verme. Sen de sen de. Bir şey atma.
<laughs> Roket atıyormuş.
Topu küt gibi. <laughs> Roket atsa bile alamaz. 329 mu ne oluyor?
Oo, çok iyi aldık. Heyecanlandım. Şimdi bir savaş daha yapıp videoyu bitiririz ikinci partını. Üçüncü parta da uzayabilir ya, bana öyle geliyor.
Çünkü o 12 galibiyet yapacak. 4 tane şeyler çıkamaz. Sonra şey ayağına.
Oğlum çok iyi. Dur bir şeye bakacağım ben. Dur dur.
Yani ikinci parta geçerken şey benim hesap bağlanıyor.
Hı. Bakarız dur. Bir daha yapalım. İkinci savaş, ay dördüncü savaş ne ikisi lan? Dördüncü savaşa girelim.
3'te 3 şu anda. İyi gidiyor.
Elektro, o elektro yine ya. Çok seviyorum. Ah dur. Oduncu alalım.
Verelim odunu.
Klon. Baba Kulübesi. Bence Baba Kulübesi.
Tamam.
Roketle barbar kulübesinin ağzına.
Ben de koçbaşı atacak. Al bak. Combo gelmiş.
Madenci varsa da.
Madenci
Abi.
bilmem. Aklıma bir şey geliyor. Ha, roketini kullandı. Tamam.
Nereye attı?
Bak şimdi.
Ya böyle roket atılır mı?
Sinir oluyorum. Bak. At. Oo.
Adamın hayatının hamlesi
Hayatımı kararttı benim şu an.
elektro oduncu olsa.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ya.
Bak tam bomba kulesi şey.
Tam combo yaptım bomba. Bir ara ben de kullanıyordum.
Barbarları aha aha.
Ben 6. sınıfta kullanıyordum.
Yani bir yıl önce.
Allah.
1,5 ay, 2 yıla yakın.
Yo, Yiğit'le falan kullanıyor. Neyse.
He, o destemiz hatırladım.
<laughs> Kara Prens'le hatırlıyor musun? Şimdi. Allah bak. Go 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 go.
Bomba kulesi at.
İyileştirme mi atsam? Bom.
Bomba kulesi at. İyileştirme, tam iyileştirme. Büyücü bile öldüremez.
Ha, öldüremez.
Evet öldüremiyor. Aynen. Oha öldürdü.
Öldürdü.
Hayatımda ilk defa.
Wow, wow. <laughs> Abi ya şu barbarlar gidiyor ya.
Bir kere büyücü olmasa bak bir kere barbarlar.
Elektroyu feda et.
Yani oduncu sağdan bir oduncu yapsa adamın feleği şaşır.
Şaşar çünkü şaşırtacağım birazdan.
Ama şey atar herhalde. Koç.
Ha, attı.
Aa, kullandı. Aa, kullandı.
Combo yap.
Ama şimdi oraya bir büyücü çak.
Ha. Uf.
Sağlam ver odunu.
Şimdi. Oo, kilitlendi, kilitlendi, kilitlendi.
Büyücü atmasa 1600 vuruyor ya.
Güzel, çok güzel. Güzel oldu ama. Şöyle atalım.
İyileştirme at.
Uuu abi ya.
Feda etti.
Buraya atacaktı var ya.
Kuleye iyileştirme atsak olur mu? Ya kuleye iyileştirme oluyor mu?
Ah, tam vaktinde.
Ne bileyim. Tamam.
Yo, şu an onun has demesi lazım.
İskelet olsa. Ama yok. Oo şey büyücüye geldi.
Hmm, löpçüne. Allah
Hayır. Koşarak vuramadı. Vuramadı.
Allah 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 Allah.
O.
Bir saniye.
Aa, şey yapacak roket.
Sıkıntı yok. Oo, abi.
Hayatım.
<laughs> Oo, efsane abi.
<laughs> Gerçek maç olsa var ya.
Oo, gül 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 gül.
Adam Supercell sonra gerçek maç olsa Süper Büyü'yle ile efsane bir sandığı aynı anda verirdi.
Abi.
<laughs>
<laughs> Bala bak. Oo, efsane abi.
Video bitecek, 15 dakika oldu.
Bir savaş daha mı yapsak?
Yok ya, şimdi girerse 2000 para geliyor.
Riske atmıyorum. <laughs> Gidiyormuş bir de. Ha dur, 2000 para geliyor.
1500.
Aldık. Tamam. Şimdi videoyu bitirip ikinci videoya geçeceğiz.
Ne maçtı?